Kadını ölüme terk etmedim diye kızmaya gelmedin umarım.
Sen mi götürdün onu hastaneye?
Yok, başka biri.
Polis soruşturuyormuş.
Biliyorum, o yüzden ben götürmedim zaten. Nasılmış durumu?
İyi değilmiş. Komadaymış hala. Somer çok ümitsiz konuştu.
Sen gidip görmedin mi kadını?
Hangi yüzle gideyim?
Bir maziniz var sonuçta Türkan. Eski gelinisin sonuçta. Gidip bir ziyaret etseydin.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya kim kiminle dalga geçiyor acaba Türkan? Sen katil olacaktın, katil. Farkında mısın? Neymiş efendim, kadını bir yere çağırıp gözünü karartıp yakasına yapışıp öldürmeye çalışıyorsun. Niye? Hesap soracakmış. Ya sen kimden neyin hesabını soruyorsun?
Bana yaptıklarının hesabını.
Ya ben seni anlayamıyorum Türkan. Hata üstüne hata yapıyorsun. O kadın bana geldiğinde, sizi barıştırmam için yalvardığında aklını kaçırmış herhalde dedim. Ama sonra Somer seni alıkoydu diye eve geldiğimde sizi el ele buldum. Bitti mi? Hayır, bitmedi tabii ki. Ya biz seninle bir anlaşma yapmıştık, boşanacaktık. Sen ne yaptın? Gittin Somer'i hapisten çıkardın. Sonra da Defne'yi kaybettim diye öfke krizine girip kadını öldürmeye kalkıyorsun.
Ben onu öldürmek için çağırmadım. O benim üstüme yürüdü.
Ya eğer yetişemeseydim ölmüş olacaktı o kadın.
Ya delirtmişti beni zaten. Benim onu öldürmek gibi bir niyetim yoktu ki.
Ne olacak şimdi Türkan?
Bilmiyorum.
Türkan git bir ziyaret et o halde. Normal davranmaya çalış o insanların yanında. Hala seni korumaya çalıştığıma inanamıyorum.
Gücüm yok. Ben kendimden korkuyorum. Oraya gidersem ben yaptım diye haykırırım. Biliyorum. Tutamam kendimi, saklayamam.
Bir gün ortaya çıkacak Türkan. Sonra ne olacak? Somer annesini öldürmeye çalışan bir kadını sevmeye devam edecek mi? Ha? Dünkü gibi vicdana gelip Defne'yi sana gösterecek mi?
Biliyorum Türkan. Benim attığın her adımdan haberim var. Ama sen benden değil. Kendi ellerinle yarattığın o felaketten kork. Ya o kadın ölürse?
Tamam. Tamam sus. Söyleyip durma şunu.
Ölürse ne olur biliyor musun? En fazla vicdan azabı çekersin. Zaman geçtikçe de hafiflersin. Ama eğer yaşarsa ne o uğruna ömrünü adadığın Somer kalır yanında, ne de canından can verip büyüttüğün kızın. Hepsini kaybedersin Türkan. Hepsini. O gün Somer'le sizi bulduğumda silahı doğrultmuştum yani. Çok kararlıydım Türkan. Ama bir an düşündüm. Bak bu kadar küçücük bir an. Defne. Defne'nin annesiyle babası hala birbirine aşık el ele duruyorlar karşımda. Yapamadım. Sizi vursaydım eğer, o kızın küçük kalbini de vuracaktım. Yapamadım Türkan. O kızın dünyasını başına yıkamadım. Peki sen öldürmek için o Rüçhan'ın yakasına yapıştığında Defne'yi hiç mi düşünmedin Türkan? Sadece bunu sormak istiyorum sana. Hadi dolanıp durma da iç şu kahveni. Toparla kendini biraz. Defne nasılmış?
Bütün gece yanındaydım. Sen de öğrenmişsin ya zaten orada olduğumu. Çok sevindi beni görünce, çok özlemiş.
Çok ağlamıştır. Üzülmüştür, bütün düzeni bozuldu çocuğun.
Evet. Üzülmüş biraz.
Ama kızıma çok iyi bakmışlar orada. Derya da orada kalıyor ya, yemekleri falan o yedirmiş hep. Alışverişe çıkmışlar. Aile de yanlarında kalacak bundan sonra.
Her şey ne kadar çabuk normale dönmüş hayret. E sen de tabii hemen attın kendini oraya değil mi?
Saçmalama Kartal. Defne annemi istiyorum diye ağlamış. Somer de kıyamamış tabii Defne'ye, o yüzden...
Beni sordun peki? Defne.
Hayır.
Senin yerinde olsam kayıp avukatımı azlederdim. Yani senin adına daha fazla davaya katılıp başını ağrıtmasın. Baroya dilekçe vermen gerekecek.
Verdim dilekçeyi.
Ha iyi bari. İtiraz edip hakkını arayacak mısın peki? Kızını nasıl bir kumpasla elinden aldıklarını ispatlayıp velayet davası açacak mısın?
Bilmiyorum.
Ah tabii ya. O tarafta sular iyice duruldu tabii. Somer özgür. Kızını da görüyorsun.
Sadece Defne'ye yeni bir kriz yaşatmak istemiyorum. Oradan oraya çekiştirildi çocuk. Davayı en azından şu anlık açmayacağım.
Peki benim nikahım altındayken girip çıkacak mısın o eve hala?
Kartal, sen de bu saçma inadından vazgeç artık. Ne olursun boşanalım. Ya bu saçma durumun içinde daha ne kadar kalacağız?
Ya sen verdiğin sözleri tuttun mu da benden boşanma davası açmamı istiyorsun?
İşleri zorlaştırma. Ben açacağım zaten davayı.
Bildiğini oku Türkan. Çünkü ben de öyle yapacağım. Bildiğimi okuyacağım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.